Pasliga'da e, gecenin dördüncü sezonun dördüncü maçında e, bir tarafta Fethiye İdman Hoca, diğer tarafta ise Pasliga ailesine yeni katılan Burgaz Galaxy F C vardı. E, güzel bir mücadele oldu. Centilmenliğin ön planda olduğu bir maçtı. E, güzel bir galibiyet aldınız. E, neler söylemek istersin maç hakkında?
E, maç ya böyle beklemiyorduk. Rakibi daha iyi bekliyorduk. Daha büyük, daha cüsseli, daha hızlı gözüküyorlardı ama sandığımızdan bir tık daha zayıf çıktılar. Rahat maçtı. Bazı arkadaşlarımız bizi biraz üstse de sonunu güzel tamamladık. Aradaki farkı daha fazla da tutabilirdik. Çok saçma sapan goller yedik. Hatta biz gol yemedik, biz attık. Kendi kalemize, öyle diyeyim. Diyeceklerim bu kadar. Güzel maçtı.
Biz de Burgaz Galaxy ve e, Fethiye İdman Ocağı'na centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.